Yolda eza vereni kaldırma. Yolda taş var. Vallahi geçen kırmızı ışıkta durdum. Adam arabasının içindeki çöpü, o yeşiller var ya yolun böyle ortasında, attı oraya ya. Attı o arabanın içindeki o peçetesini, meçetesini vallahi billahi attı oraya. Ya ben kafamı yere eğdim. Yani adam belki beni görür de utanır diye. Yani beni görüp utanmasın diye ben kafamı eğdim arabanın içindeki, yani görmemiş olayım. Belki de utanmazdı. Hemen bizim bu derneğin dışında adam kapıyı açtı. Sigara şeyini, ne kadar da sigara içmiş, ocağa batmayasıca. İki paket içmiş yani. Kaç günlükse <clears throat> doldurmuş, döktü oraya. Döktü döktü oraya döktü. Yola döktü. E şimdi ne dersin yani buna? Ne diyeceksin ya? Bak Efendimiz diyor ki yolun hakkını verin. Duymamış, görmemiş, besmelesiz, salvelesiz kitap okumuş. Yani şimdi bu profesör olsa ne olacak? Yani biz çöpleri kullanacağız, temizliğimize dikkat edeceğiz. Pazartesi günü, pazardan sonra pazartesi günü biz aşağıda yürüyüş yapıyoruz. Ne kadar çekirdek yemişlerse yere atmışlar. Pislik. O belediyenin elemanları, adamlar orayı, ya adam senin pisliğini temizlemek zorunda mı ya? Yani sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bir varlıksın sen yani? Yemiş yemiş oraya atmış. İçmiş içmiş oraya koymuş. Ya kardeşim önce oturduğun yeri bir temizle. Müslüman temizdir. Temizliği de sever. Onu te orayı temizle. İşin bittikten sonra kardeşim bütün pisliğini topla. Ya bunu yapan Müslüman. Bunu yapan insan kılıklı mahluk. Hangi babasının yeri? Bak Resulullah Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Ne var? Ve kafful eza, yola eza vereni kaldır. Otoyolda gidiyor, arabanın yüzüne geliyor, çarpıyor. Ya nasıl bir insansın sen ya? Ya sen hiç mi camiye gitmedin? Hiç mi hoca görmedin? Hiç mi Müslüman görmedin? Elinde ne varsa atıyor aşağıya. Ya buraya çöpler koymuşlar. Temizlik imandandır ya.